Sene bin dokuz yüz sıfır. Tabi o zamanlar siz yoksunuz. Sen bilmezsin, dedem bilmez, dedenin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık, eve geldik. Tabi o zamanlar su yok, elektrik yok, mum ışığında televizyon izliyoruz, o derece yani. O sırada Fatih Mehmet Sultan aradı. Harp çıkmış, harbe çağırıyorlar beni. Ben de hemen atladım atıma, çıktım yola. Ama bir görseniz çölde kar diz boyu. Birden karşıma düşman askerleri çıktı. Hemen indim attan, çektim kılıcımı, iki el ateş ettim, adamı omzundan vurdum, bacağından alçıya aldılar. Neyse bizdeki yaralıları gömdük, ölüleri ambulansa kaldırdık. Tabi düşmanlar benim atımı yaralamışlar. Ben de otogaleriye gittim, Mercedes aldım. Ama arabada bir gram benzin yok, son sürat savaşa gidiyorum. Harbe yetiştim. Savaşı kazandık, bu kadar.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul etsin.
Biz inşaat işçileri kaba değil, sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Mehmet!
Efendim?
La Mehmet!
Oo!